Hayırlı günler. Merhabalar, İstanbul Emniyet Müdürlüğü. Şöyle mağdur olmamanız için broşürlerimizden verelim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sahte parayla ilgili, dolandırıcılık yöntemleriyle ilgili bilgiler var. Açıp okuduğunuzda göreceksiniz zaten. Şimdi de sahte paranın özelliklerini anlatacağız hemen ileride. Bize hayvanlarınızı getirdiniz, bunların satışını yapacaksınız. Ama bu satışı yaparken dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Hem bu kurallarla ilgili birkaç dakika vaktinizi alacağız. Hem de sahte para nasıl anlaşılır? Dolandırıcılık yöntemleri nelerdir? Nelere dikkat edersek mağdur olmayız? Bu konuyla ilgili bilgilendirme yapacağız. Broşürlerimden versin size arkadaşlarım. İçerisinde sahte para ve dikkat etmemiz gereken hususlar konusunda bilgiler mevcut. Müsait zamanınızda okursunuz. Şimdi öncelikle dövizle alışveriş yapmanızı istemiyoruz. Türk parasıyla alışveriş yapmanızı istiyoruz. Türk parasıyla ilgili dikkat etmemiz gereken hususları hemen şimdi aktaracağım. Biliyorsunuz gece saatlerinde özellikle Arefe gününde çok yoğun oluyorsunuz. Hem hayvanlar çıkıyor hem paralar getiriliyor. Türk parası olarak alıyoruz. Çadırımızda ya da üzerimizde parayı bulundurmayalım. Parayı aldığımızda mutlaka ya bir bankaya ya bir hesaba yatıralım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Akşam saatlerinde mutlaka dikkatli olmak gerekiyor. Bu konuda da çalışanlarınız varsa onları uyarırsınız. Parayla haşır neşir olan insanlarsınız. Paraya dokunduğunuzda ne oluyor? Kalitesini anlıyorsunuz. Sahte para A4 kağıdından olduğu için serttir. Orijinal paramızın lifli bir yapısı olduğu için daha yumuşaktır. Sonra kabartma noktaları vardır biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın üzerinde, rakamsal değerin üzerinde. Eski bir yöntem var biliyorsunuzdur, Atatürk'e bakma ve rakamsal değere bakma. Ya da ortada filigran dediğimiz bir şeridimiz var, buna bakma. Maalesef bunlar yapılabiliyor. Bu yeterli değil. Şu bölümüne, hologram şerit dediğimiz şu bölümüne odaklanmanızı istiyoruz biz özellikle şüphelendiğiniz paralarda mutlaka.
Biraz yukarı doğru.
Şöyle bakın, normalde Merkez Bankası parayı basar, hologram şerit üzerine çekilir ve rakamsal değer üzerine vurulur. Yani sıfırın köşelerini net bir şekilde okuyabilirsiniz. Ama sahte para fotokopi usulüyle gerçekleştiği için bu şerit rakamların üzerini kapatır ve rakamı net bir şekilde okuyamazsınız.
Okuyamazsın, okuyamazsın. Evet.
İstiyoruz. 5.
10, 15 gibi saymanızı istiyoruz.
Aynen, evet.
Bu şekilde hem paranın özellikleri birebir kendiniz gözünüze bakarak paranın dokusunu elinizde kontrol ederek almanızı sağlayacak. O yüzden direkt bu şekilde almanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü elinin içinde saydığı zaman şu şekilde mesela şunu katlayarak koyayım ben. Şunu saymaya başladığında 5, 10, 15, 20 diye saydığında şuradaki 5 lirayı iki defa saymış oluyor.
İki defa sayıyor.
Ama bunun 200 lira olduğunu düşünün. 200 lira zararda olmuş oluyorsunuz.
Tabii, doğru, doğru.
O yüzden
Bir saniye.
200 lira zararda olmuş oluyorsunuz. O yüzden sizin de burada hem vaktiniz hem de emeğiniz var. Onlar da kıymetli. O yüzden para alışverişlerinde özellikle dikkat edin. Ve muhakkak yanınızda kendi tanıdığınız arkadaşlarınızın olmasını, yanınızda muhakkak iki kişi olarak para alışverişleri yapmaya çalışın.
Önemli bir husus daha var. Telefon numarasını aldıktan sonra da doğru telefon numarasını aldık mı diye bir teyit edelim.
Emniyetimiz sağ olsun bizi düşünmüş, bize hizmet amaçlı broşürleri dağıttı. Biz de tabii ki bunları okuyup bilgilenmek biraz daha parayı, yani sahte parayı bilinçlen bilmek için okuyup bunu anlamamız için faydalı bir şey. Ne kadar başımıza gelmedi ama şu anda gelmez diye de bir şey yok. Gelme ihtimali var. Onun için de tabii ki dikkat edip zarara girmemek için, emeğimizin karşılığını almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah.
Memur beyler geldiler. Parayı bizzat kendileri gösterdiler. Sahtesiyle ayırt etmemizdeki
Arasındaki farkı size gösterdiler mi?
arasındaki farkı gösterdiler.
Hı hı.
Bizi aydınlattılar. Teşekkür ederiz kendilerine. Bu şekilde olduğunu anlattılar ve tek tek saymamızı, paranın tek tek ayrı konmasını izah ettiler.
Evet.
Biz de anladık, aydınlattılar. Teşekkür ederiz kendilerine.